Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle üç maç kazanmaya çalışacağım. Bunu da sizlerle izleyeceksiniz benimle beraber. Hemen başlayalım maçımıza. Arkadaşlar abone ol butonu var aşağıda. Oraya basarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Aşağıda abone ol butonu ve like butonu var. Onlara basarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Yorumlarda yazabilirsiniz hangi oyun oynamamı isterseniz yazabilirsiniz. En çok oy alan oyunu oynayacağım arkadaşlar. At golü. Aferin. Birinci golümüzü attık. Reçkok. Reçkok attı golünü. Şimdi ikinci gol bende arkadaşlar. İkinci gol. Bende oğlum, canım bir canım. Tamam, ikinci gol de sende olsun. Nah sende olur. Gol! Mortal Kombat! Mortal Kombat! Birinci maçımızı yapıyoruz arkadaşlar. Birinci maçımız seri seri geliyor. Bu tarz videoların gelmesini isteyenler aşağı aşağıda beğen butonu var. on beğeni geçersek yine Brawl Stars oynayacağım. İkinci, birinci gol benden. Asist benden. Mortal Kombat attı. Mortal Kombat gol attı. Mortal Kombat gol attı. Maç bitti. İkinci maçımızı da yaptık arkadaşlar. Sıra üçüncü maçta. Hemen alalım hediyemizi. Hızlıca. Seri seri. Arkadaşlar. Seri seri ilerlememiz lazım. Son maçımızı yapıyoruz arkadaşlar. Son maçımız arkadaşlar. Sizce kazanabilir miyiz? Ensar var. Sinan Pro var. İrato var. Biz yeneriz ya. Yeneriz ya. Değil mi? Yeneriz bence. Bence yeneriz.
Tost yapamıyorum.
Allah'ını seviyorsan sus.
Tost yapamıyorum. Tost ekmeği de sucuk kirlenmiş. Ben videoyu çekip ne yapacağım?
Ve üçüncü maçımızda yapıyoruz. Sizlere görüşürüz. Bay bay.